Herkese merhaba. Bu videoda Houston'daki caddeyi ve çevreyi kısa kısa göstereceğim. Burası ufak bir alışveriş merkezi. Çin restoranı var. Mod Pizza. Dün buradan yedim. Mükemmel. on beş dolara orta boy otuz otuz beş santimlik pizza alabiliyorsunuz. Sınırsız içecek. Zaten çok yaygın. İstediğiniz kadar yiyebiliyorsunuz. Amerika'da çok yaygın olmamakla beraber betonarme yapılar da yapılıyor. Eski bir inşaat mühendisi olarak dikkatimi bu çekti. Ee, güvenlik koruması var. Ciddi anlamda önlem almışlar. Bunu da göstermiş olayım. Burada müstakil evlerin olduğu bir cadde aynı şekilde. Birazdan ileride bir bayrak göstereceğim size. Texas'la ilgili bir olay var. Texas'ta milliyetçilik çok fazla olduğu için burayı farklı bir bölge olarak görüyorlar. Normalde Amerika'daki yasalara göre Amerikan bayrağı yukarıda olur, aşağısında da eyaletin bayrağı olur. Ama burada Texas'ta Amerikan bayrağını çok yaygın göremiyorsunuz. Şu an Houston'da benim de gördüğüm ve öğrendiğim yeni bir şey olan şöyle bir kural var. Mesela iki tane bayrak oluyor. Yanında Texas bayrağı, bir yanında da Amerikan bayrağı. Normalde bir direğin içerisinde iki bayrak olarak e, yaygın olarak görülür. Veya Amerikan bayrağı daha sık görürsünüz. Burada öyle bir şey söz konusu değil. Evet, bu iş merkezinin önünde, yani bu gökdelenin önünde gördüğünüz gibi Texas bayrağı ve Amerikan bayrağı ayrı ayrı duruyor. Bu çok yaygın. Şimdi de koşuya gidelim. Size parkı göstereyim. Evet, iki buçuk milyonluk Houston'da iki milyon araba olduğunu düşünürsek buna rağmen şehrin arasında bir sürü park bulunuyor. Şimdi bu parkta biraz koşturacağız. Böyle bir ortam. Ortada geniş bir alan var. İnsanlar tenis oynayabiliyorlar. İstedikleri gibi. Yürüyüş yapabiliyorlar. Hemen yanında bir ortaokul var. Bu ortaokulda aynı şekilde beyzbol sahası var. Ben de biraz koşturacağım. Evet, ben geldim. Koşu, koşmaya gidiyorum. Hadi görüşürüz.